CryptOps'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte kripto para sektöründe iş bulmayla alakalı konuşacağız. Gelin başlayalım. Şimdi sizler için üç farklı site belirledim. Bunların hepsi de aslında iş ilanlarının listelendiği, yani birçok farklı alanda, pazarlama olsun, topluluk olsun veya teknik alanda işleri görebileceğiniz siteler. Bunları şöyle bir kısaca sayayım. cryptocurrency jobs nokta co, CryptoJobs ve Web üç Career şeklinde siteler. İlk başta Cryptocurrency Jobs ile başlayalım. Şimdi siteye geldiğinizde bakın arkadaşlar, hemen basit bir arayüzü var zaten, gayet anlaşılır. Aşağı indiğiniz zaman burada hepsini görebileceksiniz. Bu arada bu siteler İngilizce. Hiçbirinin Türkçe olarak Türkçe versiyonu yok. Bakın dediğim gibi teknik anlamdaki işler veya içerik yazarı, iş geliştirme, işte yine teknik anlamdaki veya yine iş geliştirme tarzında farklı şekilde işler listelenmiş. Bu örneğin bugün listelenmiş, bir gün önce, iki gün önce, üç gün, şöyle aşağı gittiğiniz zaman eski işleri görebilirsiniz. Bizim ilk önce bakmak istediklerimiz ise tabii ki daha çok üstte olanlar. Diyelim ki siz bir içerik yazarısınız. Şu iş teklifine bir bakalım. Gördüğünüz gibi yan kısımda işte lokasyon olarak hani uzaktan, pazarlama kısmındaki bir iş, yanlışlıkla tıkladım. Yıllık olarak kırk bin ile elli bin euro arası bir ödeme yapıyorlar filan. Bu şekilde detaylar mevcut. Genellikle bu sayfaya geldiğinizde burada ilk etapta şirketle alakalı bilgi verirler. Sonra senin ne yapacağınla ilgili mesela şu işte görevin, atıyorum bu içeriği yazmak, içerik araştırması yapmak gibi ve senin burada geçmişinle alakalı. Örneğin bir iki yıl yazarlık tecrübenin olmasını istiyorlar burada. Ve en alt kısımda da gördüğünüz üzere hani bizimle çalışmanın faydaları, yani biz sana ne sağlayabiliriz? İşte iş saatlerini kendine göre ayarlayabilirsin. İyi bir takımımız var şeklinde burada ifade etmişler. Sonrasında başvurmak içinse şöyle bir durum var. Mesela bu iş için arkadaşlar tıkladığımız zaman bizi direkt heh, buraya gönderdi. Bakın burada e, Türkçe siteleri de varmış bu, bu arada. E, buradan direkt pozisyona başvur dediğimizde bilgileri doldurmamız gerekecek. İşte özgeçmiş, ad, isim, soyisim gibi, sonrasında başvuruyu göndereceksiniz. Bu bu şekilde. Ama şimdi geri gelelim. Bir o şekilde site bulabilirsem, çünkü şöyle yani iş teklifi bulabilirsem, çünkü bazılarında direkt mail adresi veriliyor ve mail göndermeniz gerekiyor. Örneğin şuradakine iş geliştirme ile alakalı iş teklifine bakalım. Üstüne geldiğimizde evet, burada bakın e-postayla direkt başvuru yapı-, yapabiliriz. Buradan e-postayı bu arada nasıl görebilirsiniz? Şöyle üzerine geldiğinizde alt kısımda, bilmiyorum şu anda görebiliyor musunuz ama tıkladığınızda e-posta adresini kopyalayın ve yapıştırdığınız zaman bakın bu işte mail göndermeniz gereken e-posta adresi. Burada mesela satış kısmında sekiz yıllık bir tecrübe istemiş.
Bu evet, güzel tecrübe isteyen bir iş olarak karşımıza çıkıyor burada. Yani kısaca bu web sitesinde bazı işler direkt site üzerinden başvuruyorsunuz. Yani onların oluşturmuş olduğu sitede. Bazılarında ise mail atarak işlere başvuru yapabilirsiniz. Bu mail atmayla da alakalı şirketlere nasıl ulaşmanız gerekiyor? Bu mailde hangi detayları belirtmeniz gerekli? Nasıl yazabilirsiniz? Bununla da alakalı başka bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdi diğer sitemize bir göz atalım isterseniz. Bu da CryptoJobs şeklinde. Burada da yine aynı mantık. E, hepsi sıralanmış. İşte bir gün önce, iki gün önce kaç kişinin başvurduğunu da burada görebiliyorsunuz. Bunun öyle güzel bir yanı var. Yani gördüğünüz üzere aslında iki gün önce yayınlanmış ve iki yüz kişi başvurmuş. E, ciddi, ciddi rakamlar. Mesela birine tıklayalım. Pazarlama kısmındaki bir rol. Evet, yine aynı mantıkla burada işin açıklaması, sizde olması gereken özellikler listelenmiş ve sizin kafa yapınızla alakalı bilgilendirme ve bin ve beş bin dolar arası ödeme yapabileceklerini, yani sizin tecrübenize göre burada belirtmişler ayrıca. Mesela buna da tıkladığımız zaman burada direkt CryptoJobs üzerinden başvurabiliyorsunuz. İşte buradan C V'nizi seçeceksiniz. Açıklama kısmınıza daha önce yapmış olduğunuz tecrübelerle alakalı. Bakın buraya dikkat edin. Çok uzun yazmanıza gerek yok. Yani çünkü dediğim gibi az önce gördük iki yüz kişi başvuruyor ve iki yüz kişinin tek tek işte bir sayfa boyunca yazdığı şeyi okuma gibi bir zamanı zaten olmaz bu işe alım yapan kişilerin. Buraya işte yeteneklerini, şu an bulunduğun konum vesaire şeklinde yazıp gönderim yapabiliyorsunuz. Burada iş başvuruları direkt CryptoJobs üzerinden gerçekleşiyor. Ama burada daha önce birkaç sitenin, ya birkaç işe alım yapan firmanın direkt mail adreslerini verdiğini de gördüm. Evet, bu, bu sitede bu şekilde. Bir sonrakine geçelim isterseniz. Bu da Web üç Career şeklinde. Yine burada farklı iş ilanlarını görebilirsiniz. Örneğin burada bir tane iş geliştirme kısmında yine bir teklif var. Bakın şu aşağıya gittiğimizde detaylar mevcut. bir ile üç yıl arası, arası. Örneğin bu çok bir tecrübe istemiyor. Hani bir ile üç yıl arası en azından. Şirketi açıklamış burada birazcık daha. Aşağı indiğimizde ise bu aslında güzel bir bilgilendirme. Sizin işe alım sürecinin nasıl süreceği ile alakalı anlatım yapıyor. İşte on beş dakika onlarla bir görüşeceksiniz. İlk görüşme. Sonrasında yarım saatlik bir sonraki görüşme derken altı farklı, pardon beş farklı aşamadan oluşan bir süreç mevcut.
Buna başvurmak istediğinizde ise arkadaşlar bu şekilde bu link sizi aslında bir maile gönderecek direkt. Ona yine burada da siteler genellikle direkt maile gönderiyor. Mail atarak bu sitelere ulaşıyorsunuz. İşte burada yazanlara göre C V'nizi doldurup bu şekilde şirketlere başvuruyorsunuz. Şunu belirteyim, bu sitelerde genellikle özellikle son zamanlarda birkaç aydır takip ediyorum. Teknik kısımdaki işler birazcık daha fazla. Yani iş bulma konusunda birçok farklı burada şirketin arama yaptığını görebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bizi Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Kripto para sektöründe iş bulmayla alakalı daha fazla video çekmeyi düşünüyorum. Daha detaylı anlatımların olduğu, örneğin bu şirketlere nasıl ulaşmalısınız tarzında içerikler. Ya bu, bu videoda sizlere ilk etapta hangi sitelerden bu iş ilanlarını bulabilirsiniz. Yani benim de daha önce daha önce birebir kullandığım ve faydasını gördüğüm siteleri size direkt anlattım. Rastgele internetten buldum değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.